Yapılacak işlerde, görevlerde unutulmaması gereken çok önemli noktaları, alınması gereken malzemeleri, ekipmanları unutuyor musunuz? Öyleyse size çok basit bir teknikten bahsedeceğim. Kontrol listeleri. Evet, bugün konumuz kontrol listeleri. Kontrol listesi nedir? Nasıl hazırlamak gerekiyor? Kontrol listesi hazırlarken nelere dikkat etmek gerekiyor? Bir de bir kitaptan bahsedeceğiz. Checklist Manifesto. Kontrol listesinin ne olduğundan başlayalım. Kontrol listesi bir işi oluşturan alt operasyonları, alt katmanları da görebilmemizi sağlayan bir araç. OK, not OK şeklinde, yapıldı yapılmadı şeklinde hazırlanabilir ya da oku yap şeklinde olabilir. Öncelikle kontrol listesini hazırlarken hangi tür kontrol listesi hazırlamak istiyoruz? Buna karar vermemiz gerekiyor. Oku yap şeklindeki kontrol listeleri daha çok bir talimat ya da yemek tarifi olarak düşünebiliriz. Hangi sırayla hangi işlemleri yapmamız gerektiğini gösterir. Yap onayla şeklindeki kontrol listeleri ise bir şeyi yapıp yapmadığımızı kontrol etmek amacıyla hazırladığımız listelerdir. Tatile giderken yanımıza alınacakların listesini hazırlamak gibi. Ya da bir setup yapılacak, bu setup için yapılması gerekenler neler, hangi adımlardan oluşuyor? Bunları yaptıkça onaylayarak ilerliyoruz ve bulunması gereken, alınması gereken malzemeler ve ekipmanlar nelerdir? Bunun için kullanabiliriz. Bunun daha pek çok örneği var. Size bir kitap önereceğim bununla ilgili. Checklist Manifesto. Atul Gawande'nin yazdığı Checklist Manifesto kitabında buna benzer birçok örnek görebilirsiniz. Sağlıktan havacılık sektörüne birçok noktada kontrol listeleri çok işimize yarıyor. Peki kontrol listelerini kullanmaktan niye imtina ediyoruz? Neden kontrol listeleri pek sevilmiyor? Pek eğlenceli değiller. Hazırlaması özen istiyor ya da işte bunu kontrol etmek için sahada bir zaman ayırmamız gerekiyor. Bu nedenle kontrol listeleri pek sevilmiyor. Fakat altında yatan temel nedenin tembellik olmadığını söylüyor Atul Gawande kitabında. Daha çok herhangi bir kontrol listesi olmadan, bir yazılı talimatımız olmadan bir işi yapmanın bir kahramanlık göstergesi olduğunu ve bizim bu işi ben kontrol listesi olmadan da, yazılı herhangi bir doküman olmadan da yaparım. Her defasında ona bakmam gerekmiyor. Ben bu işte yeterince ustayım, iyiyim demek bu altında yatan nedenlerden bir tanesi olduğunu söylüyor Atul Gawande. Ben de buna biraz katılıyorum. Kontrol listesi hazırlamak gerektiğini söylediğimizde ya da talimatlar oluşturmamız gerektiğinde Bizim ona ihtiyacımız yok. Biz zaten ne yapılması gerektiğini biliyoruz. Hangi adımdan sonra ne yapacağını ben biliyorum. Ya da orada her zaman aynı standartta işler ilerlemiyor. Bazen atladığımız adımlar oluyor. Her defasında aynı adımları yapmıyoruz gibi söylemlerle karşılaşabiliyoruz. Önemli olan o kontrol listesine her defasında onu yap bunu yap değil, belki sadece kontrol edilmesi gereken noktaları yazmak lazım. Mesela şunu kontrol et, yağ seviyesini kontrol et, bu malzemenin orada olup olmadığını kontrol et, butonun çalışıp çalışmadığını kontrol et gibi. Biz bunu gözle belki yapıyoruz ama atladığımız durumlarda olumsuz sonuçlara neden olacağı için bazen sırasını kaçırıyor olabiliriz. Birazdan bahsedeceğim beş adımı takip edersen aslında çok kolay bir şekilde doğru ve düzgün kullanılabilecek bir kontrol listesi hazırlaman mümkün. İlk adım, probleme neden olan hataları belirleyin. Çok küçük, çok basit hatalar bazen çok fazla zaman kaybetmemize, problemler çıkmasına neden olabilir. Bu alt nedenlerin neler olduğunu çıkartırsak doğru düzgün işleyen bir kontrol listesi oluşturabiliriz. İkinci adım, iç müşteri ya da dış müşteriden fikir ve gözlemlerini almak. Daha çok hangi noktalarda eksiklik yaşıyorlar? Yapılan işin çıktısında ne onları memnun etmiyor ya da eksik kalan noktalar neler? Onlardan geri bildirim alarak bu noktaları özellikle giderecek şekilde kontrol listesini hazırlamaya dikkat edebiliriz. Üçüncü adım, basit bir yapılacaklar listesi oluştur. Yapılacaklar listesini oluştururken örneğin her ay sonu hazırlamamız gereken bir rapor olsun. Bu raporla ilgili olarak neler ters gidebilir? Şimdiye kadar hangi problemlerle karşılaştıysak bunları gidermek için birinci ve ikinci adımdaki yolları izleyip bunları giderecek şekilde bir yapılacaklar listesi oluşturabiliriz. Bazı noktalarda bağlantıların çalışmaması, linklerin bozulması ya da raporun grafiklerinde sorunlar olmasıysa problemler, bağlantılı dosyaların linklerini kontrol et adımlarımızdan bir tanesi olabilir. Dördüncü adım, kontrol listesini test edin. Oluşturduğunuz kontrol listesini kullanarak o işi yapmaya çalışın. Süreci tam bir tur gözden geçirdiğinizde bütün eksiklikleriniz artık elinizde. Beşinci adımda bu oluşturduğunuz kontrol listesini biraz daha hassaslaştırın. Bir radyo programında David Lee Roth'un anlattığı bir örnek kontrol listesine de bir örnek olabilir. David Lee Roth konserleri için yaptıkları sözleşmelerde kuliste bir kase dolusu M and M şekerlemesi bulunması şartı koymuş. İçindeki bütün kahverengi şekerler de ayıklanmış olmalıymış. Bu şart yerine getirilmediğinde konser iptal ediliyor, gruba tazminat ödenmesi gerekiyor.
Bu madde onlar için bir güç gösterisi değil, sözleşmedeki tüm maddelerin gözden geçirilip uygulandığının bir kanıtıydı. Kulise girdiklerinde kahverengi M and M şekerlerinin ayıklanmadığını gördüklerinde bu onlar için listenin diğer kısımlarında da eksik bir şeyler olabileceği anlamına geliyor ve iptal ediyorlardı. İster sözleşme ile bir işi kontrol ediyor olun, ister kendi işi doğru yapacağınızdan emin olmak isteyin. Kontrol listeleri gerçekten işe yarayan araçlar eğer doğru kullanılırlarsa. Kontrol listelerini Excel, Word gibi dokümanlar üzerinde hazırlayabileceğiniz gibi çeşitli uygulamalarda kullanabilirsiniz. iAuditor isimli uygulama buraya bırakıyorum. Denetimlerinizi yapmanızı, sıralı işlerinizi yapmanızı ve bunların raporlarını hazırlamanızı sağlayan bir uygulama. Bahsettiğimiz Atul Gawande'nin Checklist Manifesto kitabından bir örnekle videoyu sonlandıralım. iki bin beş yılında Columbus Çocuk Hastanesi'nde kayıtlar incelenmiş ve apendektomi yapılan hastaların bir bölü üçünden fazlasına doğru zamanda doğru antibiyotiğin verilmediği görülmüş. Yapılan incelemeler ve değerlendirmeler sonrasında ameliyat öncesinde antibiyotiğin verilmesinin unutulması ya da yanlış verilmesi altında yatan nedenleri tespit etmişler. Ameliyata başlamadan önce doldurulması gereken serbest kalkış izni veren bir kontrol listesi hazırlayıp bütün ameliyathanelerdeki panolara asmışlar. Cerrahi şefi üç ay sonra apendektomi yapılan hastalarının yüzde seksen dokuzu doğru zamanda doğru antibiyotiği aldığını görüyor. on ay sonra ise bu oran yüzde yüz oluyor. Daha önce Medikabil Hastanesi'nden Profesör Doktor Aysun Yılmazlar ile yaptığımız bir podcast çekiminde de bu checklistlerin kullanımından ve oradaki yararlarından bahsetmiştik. Dinlemek isterseniz sondaki videolarımız içerisinden ulaşabilirsiniz. Özetle kontrol listesini düzgün bir şekilde hazırlarsak ve kontrol listesi olmadan yapılan işleri kahramanlık meselesi haline getirmezsek aslında kontrol listeleri çok işimize yarayan araçlar olabilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Zil tuşuna basarsanız gelecek videolarımızdan da haberdar olursunuz. Hoşça kalın.